Mükemmelliyetçilik ve erteleme davranışı sıklıkla birlikte görülmekte olup kişilerde artan bir kaygıya neden olur. Bu davranışları sergileyen kişiler genellikle yüksek beklentilere sahiptir ve hataya karşı düşük tolerans gösterirler. Sürekli yaptıkları işte en iyi olma, beğenilme ve takdir görme beklentileri söz konusudur. Bu durumu gerçekleştiremeyeceklerini düşündükleri durumlarda ise yapacakları işi erteleme seçeneğine giderler. Elbette bu gerçekçi olmayan yüksek beklenti ve bu beklentinin üstesinden gelemeyerek gösterilen erteleme davranışları kaygıyı da beraberinde getirecektir. Bu davranış döngüsünde yer alan kişilerde oluşan başarısızlık korkusu ve erteleme davranışına bağlı olarak içinde bulunduğu durumun sonucuna dair belirsizlik duygusu, stres ve yoğun kaygı oluşturacaktır. Aynı zamanda bu yetişkinler benzer tutumlarda çocuklar yetiştireceklerdir. Bu durumun giderilmesi adına öncelikle yapılan işler bölümlere ayrılarak daha kolay üstesinden gelinebilir bir duruma getirilmeli ve planlı çalışılmalıdır. Kişi neden yüksek standartlar geliştirmek zorunda olduğu üzerine içgörü geliştirmeli ve başkasına kendisini beğendirme arzusundan kurtulmalıdır. Bu duruma dair farkındalık kazanmak adına uzman desteği alması, ileride kaygı ve strese bağlı sorunlardan da uzaklaşması için en doğru seçim olacaktır.